Merhaba, Future of CIO ödüllerinde Ufuk Bey'le beraberiz. Ufuk selam, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Tabii siz Zeren Grup olunca farklı iş kollarını içinde barındıran bir holding şirketisiniz.
Doğru.
Bu anlamda sizin taraftaki projeleri merakla dinlemek isteriz. Eminim hani her tarafa dokunan, enerji tarafına dokunan veya perakende de farklı iş alanları var.
Doğru.
Çeşit çeşit projeler vardır. Projeye elverişli bir ortam var. Biraz dinleyelim sizi.
Doğru. Dünyada 8 ülke üzerine faaliyet gösteren bir grup, Zeren Group Holding. Zeren Group Holding ismi çok yeni duyulmakla beraber aslında 50 yıllık geçmiş olan bir şirket. Son aldığı, satın aldığı, yatırım yaptığı markalardan dolayı ismi biraz öne çıkmaya başladı.
Mesela?
İşte Alpet akaryakıt şirketini dahil ettik bünyemize. Bu nedenle işte dönen reklamlardan dolayı Zeren Group Holding adı daha fazla duyulmaya başladı. Yolda birçok daha marka söz konusu olacak. Yatırım yapan genç, dinamik bir yöneticimiz var, patronumuz var. Girişimci kendisi ve teknolojinin de çok içinden gelen birisi aslında kendisi. Bu bizim için avantaj olmakla beraber bazen de dezavantajı dönüyor. Çünkü teknolojiyi bilir olması bazı gerçekleri anlatırken çok dikkatli olmamızı gerektiriyor.
Anladım.
Kesinlikle kendisi her şeye hakim olduğu için. Bu sebeple dünyada 8 ülkede faaliyet gösteriyoruz. İşte özellikle Avrupa'da, Dubai'de, Hollanda'da, İngiltere'de, turizm sektöründen tutun, gıda sektörü, akaryakıt enerji sektöründe, yeşil enerji tarafında Hollanda'da çok ciddi bir yatırımı söz konusu. Romanya'da, İsviçre'de. Büyüyen bir grubuz. Burada tabii ki holdingleşmenin getirdiği bir kurumsallaşma ihtiyacı olan Enterprise IT tarafında çok ciddi dijital dönüşüm projelerini başlattık. Çok yakın geçmişte işte bir Ağustos ayına başlattığımız, Ocak ayında canlıya aldığımız çok ciddi bir ERP dönüşümü başlattık. RISE projesini başlattık ve canlıya geçtik. Şu anda 2025 içerisinde diğer şirketlerimizin de tamamen dijital dönüşümlerine operasyon başladık. Özellikle ERP tarafından temelimizi, zeminimizi kurmaya çalışıyoruz. Gene bunun yanında insan kaynakları platformumuzu gene büyük bir markayla Enterprise IT tarafında işte SAP SuccessFactors ile projeye başladık. O projeyle birlikte tüm grup şirketlerimizi şu anda tamamen ortak çatı altında teknolojiyle bütünleştirmek amacıyla çalışıyoruz. Olabildiğince teknolojileri konsolide etmeye çalışıyoruz. Kendi birimizin altında klasik IT'den Zeren Holding bir teknoloji grup şirketi, grup bölümü altında işte yazılım departmanımız var. Sistem operasyon ve network departmanı. Bunun yanında bir de dijital dönüşüm yani transformasyon operasyon direktörlüğü kurduk.
Aslında burada bir keseceğim sözünü, şunu sormak istiyordum.
Burada,
Orası çok önemli bir nokta. Sorum da aslında onunla ilişkili olduğu için kestim. Çok özür dilerim. Geleneksel ve klasik IT operasyonlarının dışında inovasyonu ve işte daha yeni nesil projeleri, daha trend projeleri ve daha iş hedeflerine hitap eden projeleri nasıl yöneteceksiniz diyecektim ki siz dijital dönüşüm ofisinden bahsetmeye başladınız.
evet, hızlı girdim biraz. Şöyle, bu direktörü özellikle kurduk.
Hı hı.
Normalde aslında birçok şirkette olmayan bir birim bu. Normalde teknoloji ekibin altında olmuyor ama yeni yeni böyle trend haline geldi. Dijital dönüşüm çok ciddi bir operasyon aslında.
Aynen öyle.
Biz CEO'ların da en önemli vasıflarından, görevlerinden birisi olduğunu düşünüyoruz biz.
Biraz daha farklı.
Bu nedenle genç bir ekip kurduk. O ekibi biraz daha büyütmeye başladık. Bu ekibin temel amacı şirketin standartlaşmış geleneksel teknoloji ihtiyaçları haricinde iş birimlerinin hayatlarını kolaylaştıracak, şirkete verimlilik katacak tüm inovatif işleri tespit etmesi, bunları analiz etmesi, bunları da teknoloji buluşturması için bir misyonu var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de biz Zeren Grup olarak bunu başlattık ve süreçler devam ediyor. Yatırımımız bu yönde planlamalarımızı yapmaya başladık. Tabii burada her departmanın, her iş biriminin kendine ait dinamikleri söz konusu.
Hı hı.
Herkese özgü de teknoloji yaratmaktan ziyade şirketin bütününe hitap edecek.
Evet.
Şirket, grup şirketlerinin ve diğer iştiraklerimizin, şirketimizin sahip olduğu, hissedar olduğu şirketlerin inovasyonu yaygınlaştıracak bir motivasyonla hareket ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili arkadaşlarım çalışıyor. Bunun içerisinde yapay zeka da var, RPA teknolojileri de var.
Hı hı.
Nerede ne ihtiyaç varsa bunları saptamak, tespit etmek, bu tespitleri doğrultusunda gerekli yatırımları yaparak projelendirmek ve hayata geçirmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Amacımız şirketimize değer katmak. Yani insan eli zaten her zaman gereken bir şey. Ne kadar iyi teknoloji kullanırsanız kullanın, insan eli gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunu doğru bir şekilde yönlendirerek, ilgili işbirliği tecrübelerinden istifade ederek bunu nasıl teknolojiyle bütünleştirebiliriz?
Hı hı.
Zaman alıcı işleri, alacak işleri teknolojiyle bütünleştirip doğru karar destek raporları ve bilgileri dışarı çıkartarak insanlarımızın, çalışanlarımızın motivasyonunun katma değerli işlere yönelmesi, zamanları bunu harcamasına yönelmek bizim en büyük görevimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyla ilgili projelerimizi başlattık.
Aynen, süper. Siz o zaman aslında stratejik bakış açısını ve stratejik IT konumlandırmasını kendi organizasyonunuzda ayrı bir yapılandırmayla daha doğru bir şekilde yönetmeye başlamışsınız.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hani sorum da tam olarak buydu.
Aynen.
Bu soru o zaman size çok organizasyonda hitap eden bir soru olmuş, karşılık bulan bir soru olmuş oldu.
Tabii tabii.
Biraz da teknoloji tarafına, gerçi girdik biraz RPA'lerden falan bahsettiniz ama özellikle bulut mimari ve işte veri analitiği ve en önemlisi de yapay zeka, şu son günlerin oldukça yüksek gündemi, hepimizin ajandasında olan.
Çok moda.
Bu alanlarda yakın gelecekte 2025 senesinde neler yapmayı planlıyorsunuz? Nasıl bir katma değer, verimlilik bekliyorsunuz? Bu yöndeki perspektifinizi biraz dinlemek isteriz.
Açıkçası ben yaklaşık 29-30 yıldan beri bu sektördeyim.
Evet.
Son yaklaşık 9 senedir, 8-9 senedir ben bir tane çalıştığım kurumlarda donanım almadım. Ben cloud'u çok seven yani private ya da public ya da hibrit cloud. Tamamen stratejim bu yönde kendimi geliştirmeye çalıştım. Bulunduğum kurumlarda da bu yönde yatırımlarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Siz de mental olarak cloud'a geçiş çok evvele dayanıyor.
Evet. Yani data center işletmeciliği olsun. Yani şimdi geçmişe gidersek yaşımız ortaya çıkacak ama kendimizce data center'lar işletiyorduk. Bunları korumaya çalışıyorduk. Buradaki donanımı ayakta tutmaya çalışıyorduk. Burada inanılmaz bir efor ve insan gücü gerekiyordu. Bizim asıl işimiz bu değil. Bu işi yapan şu anda çok profesyonel, büyük büyük firmalar var.
Evet. İşi sadece bu olan profesyoneller.
Tamam, aynen. İşi bu olan hizmeti alacağımız, ben onlara vendor olarak bakmıyorum, tedarik yok. Onlar bizim iş ortaklarımız.
Kesinlikle.
Bu nedenle iş ortaklarımızla beraber doğru iş ortaklarımızı bulduktan sonra şu anda Zeren Group Holding de tamamen vizyon ve stratejisi bu yönde ilerliyor.
Doğru bakış.
Biz tamamen şirkette kullandığımız tüm operasyonel süreçlerimize de dahil her şeyi cloud'a taşıdık. Bu tabii ki regülasyona tabi olan işlerden dolayı public cloud'u kullanmak şu anda kısmi olarak kullanıyoruz. Çok orada gelişmedik, geliştiremedik ama Türkiye'de cloud hizmeti veren çok değerli firmalarımız var. Hizmet veren firmalarımız var. Onlardan çok ciddi hizmetler alıyoruz. Örneğin Alpet çok yeni bir proje bizim için. Alpet daha önce Yeşilköy'de genel müdürlüğü vardı. Biz onu şu andaki yeni holding binamızda merkez ofisini taşıdık. Taşırken eski donanımları on-prem'de bulunan tüm data center'ı her şeyi kapattık. Olduğu gibi cloud'a taşıdık. Şu anda Alpet Türkiye'de yaklaşık 350 bayisiyle hizmet veren 5 tane büyük terminalle, bu terminallerden kastım işte kıyılarda bulunan çok büyük petrol depolama tankları, dağıtıcıları ve real time 7/24 çalışan sistemler, bunların tamamını cloud'a taşıdık biz.
Dağıtıcıları.
Ve şu anda bütün operasyon sistemlerimiz, kamyonlarımız, her şey kesinlikle tahammül olmayan çok büyük volümlü ve meblağlı işler bunlar. Tamamen cloud üzerine hizmet verir hale geldik. Yaklaşık 4 aydan beri bu şekilde çalışıyoruz. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Burada da geliştirmeye devam edeceğiz. Tüm şirketlerimizin teknolojilerini tamamen cloud üzerine konumlandırmayı düşünüyoruz. Yapay zeka tarafında tabii ki yapay zeka şu an çok yeni bir, yani çok konuştuğumuz, herkesin bir şey yapmak istediği bir trend.
Evet.
Şirketimiz içerisinde teknoloji birimlerinin haricinde iş birimlerinden ve değerli arkadaşlarımızın, iş ortağı arkadaşlarımızın dahil ettiği bir komite kurduk.
Evet.
Yapay zeka proje geliştirme takımı dedik.
Eskiden dijital dönüşüm komitesi falan kuruyorduk. Şimdi bir benzerini yapay zeka özelinde kurmak gerekiyor çünkü herkesin aklında olduğu için.
Aynen. Aynen. Bu dijital dönüşüm ofisinin liderliğine, leadliğine içerisinde bilgi güvenliği ekibinin de olduğu, evet, ve ilgili iş birimlerinin, karar verici iş birimlerinin olduğu bir komite oluşturduk.
Küçük bir daha şey, alt komite gibi.
Bu komiteyle beraber şirketimizin çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren şirketlerimizin merkez holdingde olmak başlamak üzere yapay zekayı konumlandıracağımız ihtiyaçlarımızı tespit etmek amacı kullanıyoruz.
Evet.
Ya ben şeyi hep duyuyorum, bir sürü sağ olsun tedarikçi arkadaşlarımız, teknoloji temin eden dostlarımız size gelelim mi yapay zeka projesi yapalım. Ben bu cümleyi kabul etmiyorum.
Böyle bir şey olmaz.
Yani böyle bir şey olmaz. Yani Yapmış olmak için değil, benim şirketime değer katacak, katma değer sağlayacak, verimliliği artıracak, elbette karlılığı artıracak doğru projeyle, yani şan olsun için ben hiçbir zaman bugünden proje yapmadım.
Ve doğru, doğru proje.
Yani ihtiyacı, kurumumuza ihtiyacı olacak teknolojiyi temin etmek, ihtiyacı tam saptamak, burada yapay zekayla buluşturacak noktaları araştırıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hızlı hareket etmiyoruz. Yani emin adımlarla ilerlemek istiyoruz.
Hı hı.
Güzel bir proje yapmak istiyoruz.
Evet.
Gerçekten yaptığımız proje, evet bu bize, bu yapay zeka teknolojisi inanıyorum çünkü.
Hı hı.
Yani bu daha da gelişe inanıyorum.
Tabii. Hiçbir şüphemiz yok onda.
Bundan kaçarımız hiçbir şekilde yok. Bu teknolojiyi kullanarak kesinlikle şirketimize katma değer sağlayacak.
Hı hı.
İnsanın ne kadar zeki olursa, ne kadar çalışırsa çalışsın göremediği, edemediği, yaptığı hataları ortadan kaldıracak bir yapıda bu yapay zeka teknoloji kullanarak verimlilik katacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Bunda çok bu konuya çok motiveyiz.
Hı hı.
Çok sevdiğimiz ve ilgi alanımız olan bir iş. Ekip de bu konuda çok dinamik.
Hı hı.
Zaten genç bir ekibimiz var. İnşallah birlikte çok güzel projeleri gerçekleştireceğiz. Şirketimize değer katacağız ve bunu da tabii ki herkes görecek inşallah.
İnşallah. Çok güzel anlattınız ama vurgu yaptığınız nokta çok önemli tabii. Yani hani doğru case'leri bulmak ve teknoloji aşkı uğruna hepimiz seviyoruz yapay zekayı. Günlük hayatımızda kişisel olarak da çok kullanıyoruz ama hani iş hayatında bunu doğru case'lerle birleştirmek gerçekten ayrı bir maharet, ayrı bir perspektif gerektiriyor. O anlamda uyarınız çok doğru bence.
Yani biz teşekkür ederim.
Yaklaşımınız.
Yani şöyle söyleyeyim, siz de çok iyi biliyorsunuz ki biz CIO olarak eskiden sadece işte teknoloji kurar, yani bilgi işlemden hallice işte donanım kurar, yazılım geliştirir, bilgi işlem departmanı.
Hı hı. Bilgi işlem departmanı. <chuckles>
Biz CIO'ların biraz misyonu farklı.
Evet.
Şimdi teknoloji bulunduğunuz, çalıştığınız kurumun teknolojileri ihtiyaçlarını doğru saptamak gerekiyor.
Aynen. Her şey bununla başlıyor.
Tabirimi maruz görüyorsunuz. Hovardaca yatırım yapmaktan ziyade ihtiyaç duyulan teknoloji hamleleri gerçekleştirerek, yatırımını gerçekleştirerek şirkete değer katacak teknoloji yatırım yapmak zorundayız.
Doğru, doğru, doğru. Hı hı.
Çünkü rekabet çoğaldı.
Çok.
Karlılıklar rekabetten dolayı belli noktaya eskisi gibi değil.
Hı hı.
Bu nedenle şirketler tabii ki bir kar merkezi.
Hı hı.
Bizim görevimiz de teknolojiyi en iyi şekilde kullanılarak şirketimizin karlılığına karlılık katmak.
Aynen öyle.
Bunu insan elinden daha çok teknolojiyle bütünleştirmek.
Hı hı.
İnsansız hayatta olmaz bu iş elbette. Doğru şekilde planlama yapmak ve bunu hayata geçirmek bizim en büyük misyonumuz.
Hı hı. Evet. Peki bir diğer sorum, 2025 yılı için, yakın dönem için aslında öngördüğünüz öncelikleriniz ve varsa riskler, gördüğünüz riskler neler? Bugün çokça şey konuşuldu aslında tüm sektörden arkadaşlarımla. İnsan kaynağı anlamındaki kısıtlar. Ona ayrı bir parantez açabilirsiniz yani. Gördüğünüz aslında öncelikler ve riskler.
Teknoloji bağlamında soruyorsunuz diye
Teknoloji bağlamında soruyorum veya metodoloji bağlamında soruyorum. Sektördeki herhangi bir paydaş bağlamında soruyorum. Aslında genel.
Biz Zeren Grup olarak şu anda çok ciddi bir dönüşüm içerisinde olduğumuzu az önce belirtmiştim zaten. Bu sene ilgili kendi holding merkezimizdeki yatırımlar ve teknoloji dönüşümleri artı iştiraklerimizdeki dönüşümlerle birlikte çok yoğun bir dönemdeyiz. Burada insan önemli, bir insan kaynağı önemli, doğru proje yönetimi, doğru mühendislerle çalışmak gerekiyor. Burada tabii ki insan kaynağına, doğru insan kaynağına erişmek ve yetişmiş doğru kaynakları bulmak tabii ki zor.
Evet.
Ama biz bu arkadaşlarımızla buluştuktan sonra projeleri zamanında doğru maliyetlerle yapmak en büyük bizim yapmamız gereken görevlerden birisi. Risklerden bahsedersek de yani ben şöyle yapay zeka tarafında bazı riskler görmüyor değilim. Ben şu anda yapay zekanın takip ettiğim kadarıyla, olabildiğince içine girdiğim kadarıyla daha henüz yolun başında olduğunu düşünüyorum ben.
Yapay zeka etiği zaten ayrı bir başlık. Hani o çok tartışmaya açık hem globalde hem Türkiye'de.
Evet, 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 evet. Aynen, kesinlikle katılıyorum size. Burada daha yolun başında olduğumuzu, daha insanlar, örneğin şunu söyleyeyim. Geçen hafta bilmiyorum siz var mıydınız? Bir tüm CIO ve CTO'larla oturarak geçen cuma bir online yaklaşık 150 arkadaşım, meslektaşımla beraber bir görüşme yaptık Teams'te. Yapay zekayı kurumlarınıza nasıl konumlandırıyorsunuz?
Evet.
Neye ihtiyacınız var? Nerede? Çünkü şu anda bir bilinmezlik var. Yani herkes bir iş yapmak istiyor.
Herkes bu aşamada henüz. Evet, evet.
Kesinlikle yapay zeka herkes inanıyor.
Ufak adımlar var.
Ama kim nerede konumlandırdı, kurumların hangi birimlerde ya da hangi iş kolunu konumlandırdı, nasıl fayda gördü? Burada bir bilinmezlik var. Çok güzel iş yapan arkadaşlarımız, deneyimlerinden paylaşan arkadaşlarımız ama çok çok azdı gerçekten.
Hı hı.
Çünkü daha yapay zekanın bu endişeleri var ya, yani bazı iş kollarını ortadan kaldıracağı, verinin güvenlik adı altında başkalarının eline geçebilme riski, olasılıklarını endişesiyle yaşadıkları için daha orada bir standartlaşma için zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz bu konuda da gerçekten cevval davranacağımızı söyleyebilirim. Bu konuda Zeren Grubu olarak biz bu işi yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Ama neler yapılıyordu bunu da araştırıyoruz, inceliyoruz. Gerçekten doğru zamanda doğru hareketlerde bulunmak istiyoruz teknolojik anlamda.
Evet, evet, evet. Oradaki o daha doğru projeyi yapma eğilimi bu alanda da aslında geçerli. Her alanda olduğu gibi.
Çok geçerli. Şu anda trend yapay zeka olduğu için. Çünkü konvansiyonel teknoloji zaten hemen hemen herkes yapıyor, yapmaya başladı.
Evet.
O yatırımlar neredeyse tamamlandı.
Aynen öyle.
Şu anda zaten temel şirket, core business zaten aynen, aynen.
Core business, core IT fonksiyonları yerleşti çoğu sektördeki çoğu firma için.
Çoğu firma için gerçekleşti bu. Şimdi diğer rakiplerinden ve rekabet gücünden öne çıkabilmek için yapay zeka dahil ilgili teknolojileri konumlandırarak öne çıkmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya zorunda.
Bunun için de biz ekipçe, iş birimleriyle beraber, tek başına teknoloji hiçbir zaman bir şey yapamaz.
Hı hı. Hiçbir zaman.
İş birimlerinden gelmesi gerekiyor.
Kabul görmezsiniz.
Aynen öyle. Tamamen tüm şirketçe taşın altına eline sokmaları gerekiyor.
Evet.
Sadece teknoloji aldım yaptığı zaman bu hiçbir zaman ürün istediğiniz noktaya gelmiyor yaptığınız proje.
Hı hı. Tabii.
Biz bu nedenle tüm projenin başarılı olmamızın en büyük sebebi biz tamamen paydaş yönetimi iyi yönetiyoruz, iyi ekipler kuruyoruz ve herkes bu riskleri beraber barınıyor, riski beraber alıyor, başarıyı beraber sahipleniyoruz.
Paydaş yönetiminin iyi olması. Evet. Evet, evet, çok doğru. Aslında dediğiniz de çok güzel bir yaklaşım. Hani dediniz ya aslında belli seviye bir core business yerleşti, core bir IT stratejisi oluştu, bir tabaka, bir layer oluştu. Ama bundan sonraki işler aslında gerçek katma değeri sağlayacaklar.
Aynen.
Herkesin aklında fikrinde olan iş birimlerinde, işte CEO'ların ajandasında olan şeyler bunlar. İşte müşteri verimliliğine daha fazla katkı, yeni business oluşturma, yeni karlılık noktaları belirleme. Bunlar da işte bu yeni nesil teknolojilerden geçiyor.
Aynen.
Neyse ki önümüzdeki dönemde bunları artık konuşmaya, birbirimizden öğrenmeye de başladık.
Tabii çok önemli.
2025 bunun için daha hareketli bir, işte o dediniz ya, herkeste biraz bilinmezlik var. Galiba bunların bir tık çözümlendiği sene olacak 2025, öyle hissediyorum.
Ben de öyle düşünüyorum kesinlikle. Çünkü herkes bu konuda motive.
Motive, herkes kafa yoruyor.
Herkes motive. Şirketlerin ve yönetimlerinin ve teknoloji ekiplerinin ve motivasyonunu ben gördüm.
Beklenti var.
Bunu çok yakaladım.
Evet. Hı hı.
Biz de aynı moddayız çünkü o motivasyon bizde de var. İşte herkes birbirlerini takip ederek, teknoloji, yerli ya da yabancı uluslararası mecralarda yapılan işleri takip ederek bir adım öne çıkmanın derdinde.
Evet. Birbirimizden de öğreniyoruz. Tabii. Hı hı.
Bu da zaten yapılması gereken hareketler olduğunu düşünüyorum teknolojik anlamda.
Doğru, çok doğru. Çok teşekkür ederim Ufuk Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Günü de devamında size güzel, keyifli bir etkinlik diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
<laughs> Teşekkürler.
Herkese başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Size de.